Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün A B C'ye geldik. Burası bir liquor store, yani farklı farklı içkileri sadece buralardan alabiliyorsunuz. Marketlerde sadece bira ve şarap satılıyor. Diğer içecekleri, diğer alkollü ürünleri alacaksanız işte buralardan alıyorsunuz. Bakalım şimdi bugün ne, kaç lira, hangi içki ne kadar, onları sizler için inceleyeceğiz Emreko'nun bu bölümünde. Şarap bölümünden başladık. İşte görüyorsunuz. on dokuz dolardan yirmi dolara, on dört dolara, on iki dolara, yedi dolara her türlü şarap var. Burada da şampanyalar kalitesine göre otuz, kırk, yirmi, on sekiz. İşte yine şaraplar on üç dolar. Yani şöyle diyebiliriz. sekiz dokuz dolardan başlıyor. yirmi, otuz, kırk, elli dolara kadar giden şaraplar var. Mesela şu Kendall Jackson'lar falan güzel şaraplar. on iki dolara alabiliyorsunuz. Evet, şarap bölümümüz böyleydi. Buradan diğer bölüme geçelim. Liquor store bölümümüzde likörlere geldik. Şöyle görüyorsunuz. Türkiye'de en çok bilinen şudur. yirmi dolara kahve likörü. Bunu alabiliyorsunuz. Burada on dört dolara bir şey var. Çok güzel. Dark chocolate likör diyor. Mozart. yirmi dokuz dolar. Yine yanında Pumpkin Spice krem likör diyor. yirmi altı dolar. Evet, bizim Türk rakısını bulamadık ama kardeş ülke Yunanların uzosu burada var. Bakın yirmi dolara uzo alabiliyorsunuz. on beş dolara da var. Şu da on beş dolar. Valla burası küçük bir liquor store. Düşünün, bu küçük olan, yani o kadar çok içki var ki hangisine bakacağımızı şaşırdık ama hani bizim en çok tercih ettiğimiz nedir? Baileys'i severiz mesela Türkiye'de. Şöyle yedi yüz ellilik Baileys yirmi üç dolar. Pek bulamayacağınız çeşitler var. Pek bulamayacağınız çeşitler Türkiye'de işte vanilyalı, karamelli, Baileys Colada Limited Edition diyor bak yirmi altı dolara. Harika. Yani burada likör çılgını olursunuz. Bir de şeyi biliriz biz. Şu Cointreau çok e, kullanılır Türkiye'de. Buradaki fiyatta likör işte otuz iki dolar. Şöyle ben fiyatları da göstereyim. Ve Türkiye'de en çok sevdiğimiz Jager. Bunu Jägermeister diyenler var. Jägermeister diyenler var. Jager diyenler var. Biz kısaca Jager diyelim. Al bu da on dokuz dolar abi Jager. Paraları lütfen birim olarak düşünün arkadaşlar. T L'ye çevirmeyin, hata yaparsınız. Yani burada dolar kazandığınız için her şeyi dolar olarak alıyorsunuz. Yani bunlar aslında işte on dokuz birim, otuz üç birim, kırk birim gibi düşünün. Öyle çevirin lütfen. Bir şeye çevirecekseniz. Arkadaşlar burada hazır ürünler de var böyle tekilalı, vodkalı karışmış. Bunları direkt alıp içiyorsunuz kokteyl olarak böyle. dokuz dolar. Bak Monaco kokteyl diyor mesela. Al abi iç direkt. Genelde sekiz dokuz dolar. Mesela margarita hazır alıyorsun. Bak on dolar. Görüyor musun? on dolara on bir dolara böyle kutu hazır margaritalar var. Al iç. Mesela hazır. Şurada tekila lime'lar var. Watermelon'lu. Ve hayatımızdan hiç çıkaramadığımız viskiler. İşte gördüğünüz gibi burada Jameson'lar kırk dört dolar, yirmi iki dolara var. Ya adam portakallı viski yapmış ya. yirmi dört dolar buyurun. Yukarıda görüyorsunuz. Ya kaliteye göre değişiyor. Viski fiyatlarını görüyorsunuz işte. yirmi dolar, yirmi üç dolar, otuz dolar ve şu hazır margaritalar bölümüne geliyoruz. Bizim en çok sevdiğimiz bölüm. Çünkü biz bu hazırlardan içiyoruz. Mesela bir tanesi Jose Cuervo margarita. Bakın fiyatına on yedi doksan dokuza bu hazır margaritalardan alıyoruz. Ve benim favorisi olduğum, yani benim için favori olan ürünlerden biri işte burada. bin sekiz yüz Tequila markasını bilirsiniz belki. Onunla karışmış hazır. Hemen koy ve iç, on yedi dolar. Ve bu benim favorim, mangolu olan. Burada işte şeftalilisi var, karpuzlusu var, portakallısı var. Hepsi on yedi doksan dokuz. Şu bölümde hep hazır kokteyl bölümü. Bu bölümde de çeşitli kokteyl mixler ve şuruplar var. Ve bir de buraya en çok sevdiğimiz Haribo'yu koymuşlar. Hani geçerken şöyle alıver diye çocukluğumuzun Haribo'su burada da. Onları da severiz. Yanında Bacardi on dokuz dolar, Malibu'lar yirmi üç dolar Bacardi. Bir de işte Türkiye'de en çok sevilen Jim Beam burada yirmi iki dolar arkadaşlar. Buyurun. Türkiye'de en çok sevilen viskiler burada ne kadar ona bakalım. İşte en çok Johnnie Walker'ı severiz ve yirmi bir dolar burada. otuz dolara böyle litrelik olanı var. Black Label'lar, Johnnie Walker otuz bir dolar. elli beş dolara büyükleri var. Şu harika bir viski yetmiş dokuz dolar. Neredeyse iki litre viski yetmiş dokuz dolar ve çok kaliteli bir viski. yetmiş dokuz dolara yine harika bir İskoç viskisi ve bizim de aldığımız Japon viskisi. Çok tavsiye ettiler. Bir Japon viskisi alalım dedik. Buyurun. yirmi dokuz dolara Japon viskisi içebiliyorsunuz. Yanında elli dokuz dolara bir Japon viskisi var. Ya insan gerçekten burada alkolik olabilir. Yani o kadar çok içki ve çeşit var ki inanılmaz. Şöyle tekilalar bölümümüze geçelim şimdi de. Buyurun. altmış dört dolardan başlıyor. Yani daha fazla olanlar da var ama mesela şu çok kaliteli duruyor. Ben ilk defa gördüm. altmış dört dolar. Yani sırf şişesinden alırsınız. Los Rijos altmış dört dolar. Ne kadarmış bu? bir litre mi? bir yetmiş beş, iki litre. Ya şunun güzelliğine baksana. Sırf şişesinden alırsın. Bak kırk iki dolara Rock'n'Roll Tequila diyor. Çok hoş değil mi?
Ya sırf şişeler satabilir yani burada. The Dimple, bu da otuz dört dolarmış. Bir sürü içki almaya geldik. Bakalım daha neler alacağız. Az önce gösterdiğim bin sekiz yüz markası, onun tekilası burada otuz yedi dolar. altmış dolara da var, elli bir dolara da var. Kalite kalite gidiyor. Ama ben şunu çok beğendim. Yani şu Los Rios altmış dört dolar. Ve gelelim vodkalar bölümüne. Vodkalarda en çok bizim bildiğimiz Absolut'tir. Absolut'u çok iyi biliriz hepimiz. Bildiğiniz gibi yirmi yedi dolar, yirmi dolara da var, on dokuz dolara da var. Çeşit çeşit vodkalar. on dokuz yirmi altı dolar arası. Genelde vodka çeşitleri. Tabi böyle özel vodkalar da var büyük. Bunlar kırk bir dolar. Yani işte sizin bütçeniz neye el veriyorsa ona göre rahat rahat bir şeyler alabiliyorsunuz. Bizim sevdiğimiz vodka aslında Türkiye'de de bulunan, yani Bodrum'da bulunan şu. Crystal Head. Zaten bunun şişesi çok güzel. elli bir dolar, buyurun. Şişe çok güzel değil mi ya? elli bir dolara alınır yani. Smirnoff'u da severiz. yirmi dolara Smirnoff alabiliyorsunuz. Evet, biz bir tane denemek için böyle bir şey aldık. Sıfır şekerli bir vodkası ve fiyatı on dolar arkadaşlar. Burada kilitli olarak çok pahalı viskiler var. Buyurun. Onların fiyatı yüz on dokuz dolar, seksen üç, yüz elli dokuz dolar, yüz on dört dolar, yüz elli dokuz dolar, üç yüz dolara da viski var. Buyurun. Bunlar böyle kilitli duruyor. Evet, şöyle soldan başladık. Mojito almışız. Yanında cinimiz var. Yanında romumuz var. Sonra vodka, sonra likör karışım var. Sonra burada bir şarabımız, kırmızı şarap. Yine hazır bir margaritamız ve Japon viskisi. Hemen yanında mangolu, hazır, servise hazır bir margarita. Yanında tekilamız ve bakardimiz. Ve bir de ginger beer ve lime'lı içeceğimiz var. Bunların hepsini sizce kaça aldık? Türkiye'deki arkadaşlarımız şimdi kurla çarpacaklar ama çarpmayın. Tabii Türkiye'de zaten bunları bir şeyle çarparsanız siz çarpılmış oluyorsunuz. Yani bu kadar alışveriş yaparsanız. Ama burada nasıl oluyor? Gelin görelim. Evet, bunların hepsini biraz gölge çıkıyor ama akşam olduğu için artık şöyle göreceksinizdir. iki yüz yirmi bir dolara aldık. Şu gördüğünüz bütün içecekler burada iki yüz yirmi bir dolar, yani iki yüz yirmi bir birim gibi düşünün bunu.
Şöyle açıklayayım bir de. Florida'da şu anda saatlik çalışma ücreti aşağı yukarı on beş dolar falan. Yani günde en az sekiz dokuz saat çalıştığınızı düşünürseniz yüz yirmi dolar ya da yüz otuz dolar civarı bir şey yapar. Akşam da bu para yetmedi tabii ki. Ne yapacaksınız? Uber'e falan çıktınız. yüz dolar da hadi en kötü oradan toparladınız. Yani bir günlük çalışmanızla aslında şu içkilerin hepsine sahip olabiliyorsunuz. Arkadaşlar, Emreko'nun bu bölümünde Liquor Store'daydık. Bir başka bölümde yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.